Herkese tekrardan selamlar dostlar. Erdi ben. Bugün sizlerle yeni bir San Andreas videosunda da beraberiz. Hızlıca başlayalım. En son nerede kaldık hatırlamıyorum. Ben videoları öyle bir stok yaptım ki şu anda tarih 17 Şubat.
Sweet! Smoke!
Ben en son <laughs> ne zaman video çektim bile hatırlamıyorum.
Shit, where all the homies at?
Ocağın sonlarında çekmiştim. O kadar büyük bir stok vardı. Şimdi stokları tekrardan yapacağım ama yavaş yavaş. Hani böyle çok arayı uzatmadan.
Damn.
Şimdi nerede bunlar? Fuck damn it falan dedik, çıktık dışarı, telefonumuz çalıyor.
Hey.
Carl, no time to chit-chat. Been seeing a Seville family beer, work out on the street, and the boys don't like it.
Oo, o görev.
I'm pinned down in Seville hood, and we need a ride out of here.
Kız kardeşiyle sıkışmışlar.
Pronto.
Geliyoruz kardeşim, rahat kal.
Oh, for sure, man. Hang in there.
Drive by Emmett's and get heated.
Okay, alright. Geliyorum, hemen geliyorum. Aa salak. O bizim adam değil miydi? Aa shit, burada araba yok. Çabuk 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 çabuk. Beyler bana araba lazım. Hadi görüşürüz kardeşim.
America's a cold place, baby.
Şimdi. Hop, çok temiz döndüm.
Oh, shit.
O direğe çarpmasaydık iyiydi. O direğe çarpmasaydık iyiydi. Hey yeah yeah yo, what's up? Oh, oh shit, oh shit, oh shit.
You in it for life, huh? Punk ass bitches.
Ben salak mıyım acaba? Neyle açıyorduk lan telefonu? Ha buldum, tamam.
That's my brother.
Canım bitti bu arada.
Get a car, we'll meet you out front.
Tam buradayım zaten. Ha arabayla gel diyor. Araba aldım.
Speed it up a little, we sitting up. Man, you gotta ease up
Shit is
Oh
some.
crazy, bro. We gotta bring the family back together.
shit, oh shit.
She got a sister, CJ. You want her now?
Sen benim gibi araba kullanaman. O ne oğlum, taksi beni niye peşliyor? Hoppa, tertemiz geldik.
I see you inside, baby. Man, this set tripping is killing the family.
Oh hey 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 hey.
You did good back there.
Lütfen artı 18 şeyler yasak dostum bu kanalda, anladın mı lan?
Hey, I'm a Johnson boy.
Hey, I got unfinished business. Big love.
Büyük sevgi, büyük sevgi, büyük respect aldık. O zaman bir Ryder görevi yapalım. Çünkü neden olmasın? Ama canımız çok az. Biz bir kendimizi öldürsek mi? Abi hayır, öldürmek istemiyorum. Gerçi ölürsek mecbur öldüreceğiz kendimizi bir tur. Çünkü canımız yok.
Take it easy there, homie.
Geç bir dakika lan, can alabilirim. Niye böyle atraksiyonlar deniyorum? O zaman Big Smoke'un görevine gideriz oradan.
I'm in the sharing, you know.
Bir şeye gidelim, yemek yiyelim.
Are you?
Oğlum niye önüme atlıyorsun? Manyak mısın sen ya? Şu kapıyı kapat artık. Kapıyı artık kapat. Heh. Bir gidelim. Fit yemekler yiyelim. Allah dönmüyor. İn. Bir gidelim yemek yiyelim.
It was a dream, but I ate it anyway.
Ondan sonra göreve gidelim. Oğlum yavaş yavaş.
What? Oh, what would you like?
Salata yiyelim ya. Salata, salata iyidir. Oğlum salatayı ver artık. Heh.
Enjoy, sir.
1, 2, 3, 4, 5, 6 dilim yeter herhalde.
Have a well-stacked day. Enjoy your meal, sir.
Aynen öyle. Hey yo nigga.
Can't you see I'm busy being high?
Oh shit, bunu söylememem lazımdı. Arabam umarım duruyordur. Duruyormuş. O zaman Big Smoke'a gidebiliriz. Demek ki Ryder'a değilmiş kısmet. Big Smoke'ymış. Şimdi bu elemanın arabayla çıkarsak. OG Loc.
Yeah, you know Jeffrey's been somebody's bitch for the past 3 weeks, right? <laughs> Yeah.
I know. Hey.
Hey, CJ.
Hey, what's up, CJ?
What's up?
What's up, man? Wanna go to prison?
What?
<laughs>
Nah, pick up Jeffrey. He's touching down today. You wanna roll?
Yeah, for sure. What Jeffrey doing locked up anyway?
We'll talk about that later, man. Let's roll. We're late.
Okey bakalım gidiyoruz. Ha bu şey galiba hapishaneden bir arkadaşımız çıkıyordu. Almaya gideceğiz galiba. Değil mi? Doğru hatırlıyorum. Aynen galiba. Bu ne? Oğlum bu araba ne ya?
Good to hang with you, brother. I'm sorry I get a little tense. Don't worry about it.
Oğlum bekleyin. Soyunuzu kurutacağım.
Hey, it ain't Jeffrey no more. It's OG Loc.
Oh, gee, Lo.
Aynen. Hapishaneye gidiyoruz.
Oh, yeah, he's a real gangster now.
<laughs> I see.
Etraf niye bu kadar yeşil ya?
What do you do?
Anything he could get thrown in jail for his career, joyriding, parking fines, or some other bullshit.
Damn drug addict.
Hadi bakalım. Hey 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 man, hoş geldin aramıza.
Hey, there that fool go.
Look at this fool, man. Perpetrating like he banging.
Think he hard. Look at him. <laughs> I know that fool can't be serious.
Boy, I tell you. Hey, what's happening with you, Jeffrey?
Hey, man, it's OG Loc, homie. OG Loc.
My bad. How was it though, homie?
Man, what you think? How was it?
Hey, chill out, dude. So what you want to do now?
Man, I gotta kill some chola motherfucker.
Şş, oğlum bak daha yeni geldin. Ağzını burnunu kırarım senin ha.
He was dissing me, man.
Hey, Jeff, I thought you was going to, college. <laughs>
Man, fuck you. Motherfucker done stole my rhymes. He's in East Flores. Hey, give me a strap.
Man, why don't you stall us out with that shit to get in the car? Fool.
Hadi bakalım. Drive Freddy House. Okey.
What's your plan, McGangster?
Allah'tan kork. <laughs> Aklıma şarkı takıldı bir anda.
Now you a free man and all.
Man, I ain't free. My parole officer lined me up with a job.
Motherfucker always trying to keep a player down.
İyi yağmur durmuş lan sonunda.
You got that right. Still, ain't so bad. I'ma be a hygiene technician.
Coming up in the world, huh?
Oha, öyle bir dönüş mü var birader?
Just a stepping stone to greatness.
İyi döndük. Buradan da bir yan, ah be. Çok hafif bir çarpma, arabada çizik bile yok.
Stupid ass.
Harika. Ha buradan değil, pardon, şuradan. Hey dostum, buralar sıkıntı mahalle, anladın mı? Oyunun ilerleyen kısımlarında buralar da bizim olacak.
Man, this is the spot.
<laughs>
Ain't this Vago's hood?
Man, I don't give a shit. I'm gangster.
<laughs> Come on, let's leave Loc to deal with Casanova.
I'm gangsta.
Hey, I'll stick with Jeff. I mean, Loc.
Okay, cool. I'll see you guys back on the set.
Okey bakalım. Ha burada motorlu bir lavuk kovalı lavuk. Lavuk kovalayacağız lavuk.
Freddy, I've come for you, you motherfucker.
Hey, Loc, hold up.
Jeffrey, you got the wrong idea, man. That was just a prison thing. I got plenty of muchachas on the outside. I don't need your scrawny ass.
Man, ignore him. CJ, I don't know what he talking about. Hey, yo, give me back my rhymes, you thief. I'm gangster.
You dropped the soap, sugar. I don't know nothing about any rhymes.
Hey, hey, motherfuckers making a run for it.
Kaçıyor kaçıyor.
Hey, Loc.
Yanlışlıkla çarpıya bastım.
Ooh, chase me, chase me!
GTA 5 olsa kaçırmam da bu sokaklar bizim yerimiz değil ya.
Hoppa. Ay ananı.
Come on, honey, I'm losing my patience.
Tövbe estağfirullah. Atla lan.
Who the hell?
Bu oyunda motor sürmekten nefret ettiğimi söylemiş miydim arkadaşlar? Bu arada dostlar.
I like the fast ass, not the slow ass.
Ay anı.
You want something?
Artık biner misin? Oğlum adam fırlamış lan.
I thought you were king, coupon.
Nerede lan bu? Ha. Oha. Biri uzaydan geldi. Bu da buradan gidecek, bunu biliyorum.
Catch me if you can.
Ya abi şaka mısın? Okey okey okey, düzledim düzledim. Gidiyoruz gidiyoruz, hiç sıkıntı yok. Abi GTA 5'ten sonra falan bu oyuna girince bok gibi oluyormuş ya, onu fark ettim.
Yoo-hoo, over here.
Nereye kaçıyorsun?
Ooh, Jeffrey.
Abi sen nasıl düşmedin ya? Ben düştüm. Gerizekalının evladı, bin artık.
You crazy fool!
Bak kanka, Allah Kur'an aşkına önüme kırıyor ya lavuk.
Don't make me kick your ass.
Pardon pardon kardeşim, pardon pardon. Atlar mısın şu? Atla. Allah aşkına atla. Kontroller çok zayıf. Kontroller çok zayıf.
You penalized.
Beceremedik.
He ran me over, you prat!
Try to show a little bit more enthusiasm, darling.
Mermim bitti. Başka silahım da yok.
He's broken my heart. Get him, boy.
Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit.
Yo, I'ma kill that loudmouth motherfucker. Your ass is mine. Oh, no, no, no. I didn't mean it like that.
Okey, temizledik hepsini.
Don't you say a damn thing, CJ.
<laughs> Was you lonely, Loc?
Şu salak kovalama yüzünden videonun dakikası arttı ya.
Hey, I like a nice mustache myself.
I keep it real, unlike you fake-ass motherfuckers.
Salak video yüzünden ya.
Come on, gangster. Let's get back to the grove.
No, I can't. I gotta go and sign in for this damn job.
Whatever you want. You want to ride anyway?
Sure thing. Let's roll. Hey, take me to the burger shop in Marona Beach.
You're the boss.
Oğlum bizim motor burada. Gel şuraya. You are the boss.
'Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby.
Her zaman dostum, sıkıntı yok.
Get on with that shit, man. Look at you. All muscly and shit.
Man, I got 17s on the hand.
You could have did that out here.
Because I did it in the joint, it's real now.
Güzel döndü.
Yeah, I guess it is, gangster.
Biz o dönem bu oyunu nasıl oynamışız ya? Kontroller o kadar sığ ki.
Your stupid ass.
Aa, en güzel yere gidiyoruz lan.
Hey, you know you're right.
Hop hop.
Dickhead! Shit!
<laughs> Ya of. Uf, çok canımı sıkıyor bu araç işi.
Better bell.
Ya arabada sıkıntı yok da motor çok sıkıntı.
Thanks for the ride, CJ. Don't be a stranger, fool.
Yeah, for sure. I see you around.
Like a quarter pound. Later.
O zaman şöyle yapacağız arkadaşlar. Bu bölümü burada bitiriyorum. İki görevde 15 dakikayı bulduk çünkü. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki bölümde ve yarınki oyunda görüşmek dileğiyle. Zaten bunu 18 Şubat'ta, yani hemen yarın 6'da gösterime koyacağım. Sonra yine GTA videolarından devam edeceğiz. Böyle iki günde hani stoğu çok yapmadan ikili ikili yapmaya çalışacağım ki anlık etkileşimlerimiz olsun. Mesela şöyle bir şey eklemek istiyorum. İzlenmeler çok güzel gidiyor. Bunun için öncelikle çok teşekkür ediyorum. Yorumlar, beğeniler gelmeye devam ediyor. Hepinize sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum.
Bölümü de burada kapatalım. Sonraki bölümlerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada abone olmayı, beğenmeyi, <laughs> yorum yapmayı da unutmayın. <laughs> Araya da sıkıştırdım. Ben kaçtım.